Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sadece klima açıkken ne kadar tükettiğini e, test edeceğiz. E, şu anda kış aylarında e, sadece kaloriferin açık olması durumunda e, yakıt verileri e, merak konusu. Bununla ilgili bir iki videoya denk geldim. E, bazı sonuçlar almışlar. Ben de bunu togg için denemek istedim. Şu anda burada e, ortam eksi dört derece civarı. Şöyle göstereyim. Şu an eksi üç olarak gözüküyor hava sıcaklığı. on iki sıfır dokuz saatimiz. Çalıştıralım. Sıcaklığı da yirmi beş ortalamaya alalım. Şu anda şarjımız da yüzde yirmi bir. Araba çalışıyorken ben de e, iş, diğer işlerimi halledeyim. Siz de bu arada seyredin. yirmi bir oldu. Bir on dakika. yirmi beş ortalama yirmi beşte. Burada biz de kıyafetlerimizi giydik. yirmi beş ortalamada. Şarjımız da yüzde yirmiye düşmüş. Durum bu. Evet, özetleyecek olursak e, otomatik klimada yirmi beş derece on dakika e, ve eksi üç derece, eksi üç, eksi dört derece bir sıcaklık var. E, on dakikada şarjı yüzde bir düştü. Bununla ilgili yine farklı parametrelere ve değişkenlere bağlı testler yapılabilir. E, yüzde bir on dakika, buradan artık hesabını yaparsak yani bir saatte yüzde altı, yani çok korkulacak bir durum olduğunu düşünmüyorum. Özellikle bu kış yollarında bu durum çok fazlasıyla sorulmuş ve yazılmış. Sonuçlar böyle arkadaşlar. Peki kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.